Merhabalar, merhabalar. Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? <laughs> Ben iyiyim de. Neyse. Uzun zamandan sonra bugün ne çizsem videomuzda beraberiz. Bakalım bugün ne kadar saçma, ne kadar güzel, ne kadar acayip istekleriniz olmuş. Şimdi oyun kolu çiz. Nerede benim kalemim? Oyun kolu. Saçı olan Kayu çiz. Neredeyse kaç yıldan beri Kayu gösteriliyor. Bir saçı uzamadı, bir boyu uzamadı, bir değişmedi ya. Değil mi? Hatta ben bu Kayu'ya hem saç hem de bıyık ekleyeceğim değil mi? Bıyıklı, evet. Öyle bir şey yapalım. Evet, ilk önce taslağımızı çizelim. Tamam, taslağı ne kadar kötü olsa da çizdik. Hazır mıyız? Abi şu benim krem rengim nerede? Aa, buradaymış. Şimdi de üstünü, tişörtünü sarı renge boyayalım. Ve tamamdır. Şimdi de pilot kalemlerimle bunların, yani bu çizgilerin üstünden geçeceğim. Ve evet, Kayu'nun çizimi bitti. Tabii bu kafayı falan bilerek yamuk yaptım. Oraya saç yapacağımız için. Şimdi gelelim biraz saç ve sakal eklemeye. Mükemmel, yakışıklı, ekstra mükemmellikli. Ne diyorum lan ben? Kayu'muz bitti. Bence gayet müthiş bir şey oldu değil mi? Kayu, Kayu. Ah dostum, lanet olası Kayu ne kadar da hoş oldu değil mi? Bence ultra mükemmel bir Kayu'muz şu an bitti. YouTube'un logosunu çiz. Bakın bu çizimi gözüm kapalı yapacağım. Abi aynısı ya. Ha, ben göremiyorum. Aynısıdır herhalde. Tabii gözüm kapalı olduğu için. Of, nasıl yapmışsın şimdi, sen görebiliyor musun? Ben göremiyorum da. Nasıl olmuş sence? Şimdi gözüm kapalı ince bir şeyler yapacağım ama inşallah doğru yaparım. Of ya, inşallah güzel yapıyorumdur. Gözüm de kapalı ha. Sanırım bitmiş olması lazım. Şimdi de bakalım nasıl çizmişim. Gözümü açacağım. Evet, şimdi gözümü açacağım.
Oo, mükemmel yapmışım ya. Nasıl yapmışım ben böyle bir şey? Uf, çok yetenekliyim ha. Of of, hem de gözüm kapalı ne kadar güzel yapmışım ha. Bir sonraki çizime geçebiliriz. Mık, üzülüyorum, kanalda 500'e yakın video var, abonesi çok az. <laughs> Bir de bana sor. Dünya haritası çiz. Tamam, hemen. Şimdi tabii hiçbir yere bakmadan ben bunu çizebilirim çünkü zamanında ezberlemiştim. Yani hiçbir yere bakmadan çizeceğim. Bence sanırım dünyanın en güzel haritası oldu, değil mi? Dur bekle, ben şunu biraz daha belirgin yapayım. Ve tamamdır. Her ne kadar birçok zamanımı, yani bayağı bir zamanımı şu deniz kısmını boyamaya harcasam da devam edebiliriz. Kırmızıyla boyadığım yer Türkiye. As bayrakları as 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 as. Yeşille boyadığımız kısım Rusya. Şurası Çin. Şurası Kanada. Burası Amerika. Burası Brezilya. Avustralya. Antarktika. İşte burası da Afrika kıtası diyelim.
Hepsi var arkadaşlar, bakın yapmak zorunda değil.
Ama tabii bize sadece bu kısım yeterli. Ve evet arkadaşlar, bu videoda böyle oldu. İnşallah beğenmişsinizdir diyorum. Bu arada bir sonraki Bugün Ne Çizsem bölümünde ne çizmemizi istediğinizi yorumlarda yazarsanız sevinirim. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Uzun zamandan sonra tekrar düzeldim.
Yıllar kurban bir Allah.